Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle birlikte lanetli ormana tekrar geldik arkadaşlar. Yani bu mevsimde lanetli ormana gelmiyoruz çünkü çok soğuk oluyor arkadaşlar. Ama Titan T V Man beni evdeyken aradı dostlarım. Oralara videoyu çekemedim çünkü tek başımaydım evdeyken. Neyse, Titan T V Man bir daha arıyor. Titan T V Man arıyor. Alo Titan T V Man, kurtuldun mu?
Yok, lanetli ormanda kayboldum. Beni bulmanız lazım.
Tamam, biz lanetli ormana geldik. Seni arayacağız şimdi. Ee, şey yani nerelerdesin diyeceğim, her yer ağaç. Şey, seni bulacağız, sesimize doğru gelirsin, tamam mı?
Tamam, hızlı olun.
Tamam, geliyoruz. Arkadaşlar zaten tam anlatacağım zaman Titan T V Man tekrardı. Dostlarım, Titan T V Man lanetli ormanda kaybolmuş. Ya nasıl oldu ben de bilmiyorum. Lanetli ormanda kaybolmuş arkadaşlar. Ve bizden yardım istedi. Onun için şu an buraya geldik arkadaşlar. Lanetli ormandayız. Neyse çıkalım, Titan T V Man'i ararken e, video devam ederiz. Dostlarım dediğim gibi evdeyken Titan T V Man beni aramıştı. Yani lanetli ormanda kayboldum, yardım edin falan filan diye az önce tekrar aradı. Yani tekrar gelin artık diyor. Lanetli ormanda kaybolmuş arkadaşlar. Titan T V Man, Titan karaktersin. Nasıl lanetli ormanda kaybolabilirsin? Bilmiyorum arkadaşlar ama biz yardıma geldik. Bakalım Titan T V Man'i bulabilecek miyiz arkadaşlar? Şimdi yani lanetli ormanda koskoca bir orman arkadaşlar. Yani lanetli ormanda ben Titan T V Man'i nasıl bulacağım hiçbir fikrim yok arkadaşlar ama neyse bir şekilde arayacağız. Yani dediğim gibi en azından sesleneceğiz. Sesimize geldiği söylemiştim zaten telefonda. Neyse dostlarım, biz de o sırada videoyu çekelim dedim. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız Titan T V Man'in daha çok kaybolması <laughs> lazım. Nasıl olacak bilmiyorum ama videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse öyle bir şeyler yapın işte. Hiçbir fikrim yok. Yani daha önce ormanda kaybolan birini hiç aramamıştım arkadaşlar. Hatta Kerem komisere falan haber versek diye düşündük arkadaşlar ama bir anda apar topar olduğu için bu olay direkt çıktık evden buraya geldik dostlarım ve şu an Titan T V Man'i nerede bulacağız hiçbir fikrim yok. Titan T V Man! Sesimizi duyar belki diyeceğim de Titan T V Man neredesin? Abi hiç kimse de yok bu ormanda. Biz Titan T V Man'i nasıl bulacağız yani? Titan T V Man! Abi harbi nasıl bulacağız biz bunu? Geldik ama. <laughs> Arkadaşlar yani daha bilenler belki vardır, ormanda kaybolan birini bulmak için ne bileyim hani işaret fişeğidir, böyle e, düdüktür falan bir şeyler aklımıza gelmedi hiç, bilmiyorum. Öyle şeyler lazım oluyor olabilir ama biz şu an direkt yaya bir şekilde Titan T V Man'i bulmamız lazım. Ama onu da nasıl yapacağız gerçekten bilmiyorum. Titan T V Man neredesin? Abi nerede bu? Harbiden bu ne ya? Arkadaşlar yani e, şimdilik siz bilgi arkadaşlar dediğim gibi sizin bilgileriniz varsa bu şekilde yorumlara yazın. Çünkü dediğim gibi daha bu şekilde karakterler eğer kaybolursa onları bulmamız için yardımcı olabilirsiniz. Titan T V Man neredesin? Abi hiç bilmiyor ya. Ha? Titan T V Man! Buldum lan. Dur dur dur. Ha, bu Titan T V Man değil mi? Bulduk bulduk arkadaşlar, gel. Kanka iyi misin? Titan T V Man iyi misin?
Çok yoruldum.
Yorulmuş, tamam. Bulduk seni, tamam. Şey e, bulduk tamam. Bitti.
Oraya git.
Dinleneyim.
Tamam sen arabaya gittiğinden o zaman.
Tamam tamam.
Tamam biz de gelelim, biz ne yapacağız ki başka? Tamam o zaman hep birlikte arabaya gidelim zaten. <laughs> Ne yapacağız ki başka? Lan.
Benim bebeğim kayboldu. Onu bulmamız lazım.
Bebeğimi bulmamız lazım. Ee, sen ha, o zaman tamam, sen çok yorulduysan madem sen arabaya git. Buradan dümdüz çık, zaten arabayı görürsün. Ee, biz de bebeği bulalım o zaman.
Tamam, size güveniyorum.
Tamam hoşça kal. Arkadaşlar e, Titan T V Man çok yorulmuş. Gerçekten zaten gör, tipinden de anladınız arkadaşlar. Ağzı bozuk şey, böyle elini bacağını karnını falan tutuyor arkadaşlar. Yorulmuş gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten bir iki saat geçti. Bir iki saattir ki kaybolduğunu fark ettiğinden beri bir iki saattir arkadaşlar. Şimdi Titan T V Man bebeği kayıp. Ve bebeği nasıl bulacağız? Hani T V Man'e sesleniyorduk. En azından duyuyordu. Sesimize doğru geliyordu. Ama bebek bunu yapamaz. Bebek yürüyebiliyor mu, emekleyebiliyor mu onu da bilmiyoruz. Ve bebeği nasıl bulacağız ondan da hiç fikrim yok. Arkadaşlar ne yapabilirim gerçekten bilmiyorum ama bebeği bir şekilde bulmamız lazım. Titan T V Man de biraz bizi gazladı. Size güveniyorum <laughs> falan filan dedi. Bebeği bir şekilde bulmamız lazım arkadaşlar ama buralar gerçekten çok engebeli yollar arkadaşlar. Burada biz Titan T V Man'i nasıl bulduk bilmiyorum. Bebeği nasıl bulacağız? Hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Pusula falan mı açsak? Gerçi pusulayla yolunu bulursun. Yani biz bir kayıp birini aradığımız için kaybolan birini nasıl buluruz bilmiyorum. Gibi Titan T V Man'le sesleniyorduk. O bizi duyuyordu arkadaşlar ama ne yapabiliriz bilmiyorum. Burada patika gibi bir yol var. Nasıl yapalım? Gidelim bari şöyle.
Gidelim.
Arkadaşlar e, dediğim gibi bebeği nasıl bulabiliriz hiçbir fikrim yok. Ama bir şekilde bulacağımızdan eminim şimdi arkadaşlar. Yani onu bulmamız gerekiyor. Titan...
Arkanda bir şey var aslında. O tarafa mı gitsek?
O ne lan?
Sanki.
Bir siyahlık var. Kamerada gözüküyor mu?
Evet. Gözüküyor gözüküyor. Gidelim bakalım.
Biri, biri var orada. Kimse yoktur değil mi başka? Oğlum lanetli ormandayız. Her an herkes olabilir. Keşke Titan, ama çok yoruldum dedi ya. Titan T V Man yanımızdan gitmeseydi o bizi korurdu. Dediğim gibi arkadaşlar videonun başında söylemiştim. Kerem komiserden falan da yardım isteyecektik ama hızlı bir şekilde koşup direkt buraya geldiğimiz için onu bile arayamadık. Oğlum T V Woman değil mi?
Evet.
O, o niye burada? T V Woman? Oğlum bu niye burada? Gel buraya. Arkadaşlar T V Woman da burada. Oğlum o da mı kayboldu? Yanlışlıkla onu mu bulduk? O bizi aramadı gerçi ama. T V Woman ne yapıyorsun burada?
Bebeğimi arıyorum.
Ha sen de bebeğini arıyorsun. Ha anladım. Tamam iyidir. O zaman dağılalım abi. Sen benimle gel video çekelim.
Evet evet.
T V Woman sen böyle dümdüz git. Biz böyle senin arkana doğru gidelim. Buralar arka tarafını aradın mı hiç?
Aradım her yeri, bulamadım.
Nasıl yapacağız o zaman? Arkadaşlar ya tamam o zaman bir de biz bakalım. Belki bebek yürüyebiliyor muydu?
Hayır.
Hayır. O zaman daha sıkıntı. Neyse en azından olduğu yerde duruyor arkadaşlar. Evet, yani etrafında dönsek bir şekilde bulacağız onu. Tamam. Heyecan yok Titan T V Woman. Sen buraya doğru gideceksin. Biz bu tarafa doğru gideceğiz ve bebeği bulacağız. Bebeği bulduğun zaman beni arayabilirsin, tamam mı?
Tamam, ararım.
Hadi Eren gel biz böyle gidelim. O da öyle gitsin. Arkadaşlar şimdi dediğim gibi bebeği bulmamız lazım. Tamam T V Woman'dan bilgileri aldık. Keşke bunu Titan T V Man'e sorsaydık arkadaşlar. T V Woman'dan bilgileri aldık. T V Woman dedi ki bebek yürüyemiyormuş. Tamam en azından bebek olduğu yerde şu an sabit. Ama olduğu yer neresi onu da bilmiyoruz.
Abi bakıyorum bebek bir de küçük ya arkadaşlar. Her yere saklanmış olabilir. Yani korkuyla bir yere de saklanmış olabilir. Herhangi bir şey yerde olabilir şu anda. O yüzden korkuyorum ama bir şekilde bulacağız. Bulmamız lazım. Yani Titan T V bebek tek başına burada hayatta kalamaz arkadaşlar. Baksanıza bir de buz gibi. Dostlarım hala arıyoruz. Gerçekten hala arıyoruz ama hala ne bir yani ipucu bulabildik, ne bir şey bulabildik. T V Woman'la da tekrar karşılaşmadık. Bebeği de bulamadık ve artık gerçekten donmaya başladım arkadaşlar. Ellerim titriyor. Yani çok soğuk burası. Gerçekten çok üşümeye başladım ama hiçbir şey bir yer, bir yerde de bir şey bulamıyorum yani. Artık soğuktan konuşamıyorum. Bir dakika, telefonum çaldı. T V Man arıyor. Buldular mı acaba? Alo T V Man, ne oldu?
Bulamadınız mı bebeği?
Yok, hala bulamadık yani, arıyoruz.
Acele etmeniz lazım. Tek başına yaşayamaz o.
Evet biliyoruz, fark ettik yani T V Woman'la karşılaştık. O da arıyor, biz de arıyoruz. Şu an dağıldık hatta daha çok arayabilmek için ama bulamadık.
Bulursunuz diye o kadar güvenmiştim size.
Tamam bulacağız, tamam heyecan yapma. Sen arabada mısın?
Evet.
Tamam bebeği bulup geleceğiz, sakin ol. Arkadaşlar tamam, T V Man iyice sinirlenmeye başladı ama ne yapayım abi, arıyoruz işte yani, ekstra ne yapabilirim ki? Yok abi, arıyoruz yani, bulamıyoruz ki. Abi çıkalım, açıklığa çıktık arkadaşlar, orman bitti oğlum. Çok yürümüşüz lan, orman bitti. O zaman ne yapsak ki ya? Abi orman bitti, T V bir şey yok. T V Woman'a doğru gidelim bari. T V Woman'ı en başta videonun başında buraya doğru göndermiştim onu. Biz de tam tersi tarafına doğru gelmiştik. Burada orman bitti arkadaşlar. Baksanıza orman kalmadı. Zaten burada olsa görürdük zaten. Baksanıza. Hani yola falan çıktık. O yüzden dedim ki T V Woman'a doğru gidelim. T V Woman'ın yanına gittiğimiz zaman yine orada bir şekilde dağılırız. O yukarı çıkar, biz aşağı ineriz. Böyle şeyler yaparız. Burada orman bitti çünkü. Siz de hala videoyu beğenmeseniz iki saniyenizi ayırıp videoyu beğenin dostlarım. Şu an belki ka- kaç dakika oldu kayıt bilmiyorum bile. Bayağıdır uzun süredir burada T V bebeği arıyoruz ama hala bulamadık. Siz de dediğim gibi o sırada hala videoyu beğenmeseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoda çok fazla kameraya bakamadım, onun için kusura bakmayın. Sürekli sağa sola bakıyorum. Hani T V bebeği bulabilirsek diye, etrafta görebilirsek kaçırmayalım diye arkadaşlar. Hiçbir ağlama sesi, bir bebek sesi de duyamıyoruz dostlarım ama yani bir yerde çıkması lazım. Yani burada bir yerde de zaten yürüyemiyormuş arkadaşlar. Yani bebek yürümeyi bilmiyor. O yüzden buralarda bir yerlerde de düşünüyorum. Şöyle aşağı inelim bakalım bu sefer de. Yani ben nereye gideyim? Abi bebek olsan nereye gidersin ki? Gidemezsin. Nereden bileceksin? <laughs> Abi biz nasıl bulacağız bebeği? Bak T V Man de sinirlenmeye başladı arkadaşlar. Bebeği de bulamıyoruz. Hiçbir fikrim yok. Yani hiçbir yerde bulamıyoruz dostlarım ama bulacağız. Vallahi bulacağız. Söz verdim. T V Man'e söz verdik arkadaşlar, bulacağız. Yani en azından uzun bile sürse yine arıyor. Tamam T V Man'ı bulacağız dedik ya. T V Man niye darlı? Ha bu sefer T V Man aramıyor. T V Woman arıyor. Buldum ki lan acaba? Alo ne oldu?
Ben bebeği buldum. Gelebilirsiniz artık arabaya.
Ha gerçekten buldun mu?
Evet. Arabadayız T V Man'le birlikte.
Ha tamam. O zaman geliyoruz tamam arabaya.
Arkadaşlar tamam. Oh be. Vallahi üşümeye başlamışım. <laughs> Sevindim. Arkadaşlar T V Woman'ın bebeği bulmuş. Tamam artık arabaya gidelim arkadaşlar. Gerçekten çok soğuk olmaya başladı. Arabaya gidelim oturalım. Hepsi zaten arabadaymış. T V Man de arabada. T V Woman da arabada. T V Woman T V bebeği bulmuş. Onu da arabaya götürmüş. Onların hepsi arabada. Biz de gidelim arabanın yanına arkadaşlar. Arabaya gittiğimiz zaman videoya devam ederiz. Onlarla ilk defa böyle... Çok soğuk abi. Vallahi çok soğuk. Onların yanına gittiğimiz zaman dostlarım, yanlarına gittiğimiz ilk anda direkt videoya başlayacağız. Yani devam edeceğiz. Daha ilk karşılaşmayı sizlerle birlikte yapmak istiyorum dostlarım. Neyse şimdi kaydı keselim. Biz arabaya doğru gidelim çünkü arabadan gerçekten çok uzağız. Arabaya gittiğimiz zaman video devam edeceğiz. Girdim mi tekrar?
Kayıttayım.
Arkadaşlar çok yorulmuşuz. Yani çok uzaklaşmışız ama en sonunda arabayı bulabildik. Eren'e dalga geçtim hatta az önce. Videoda yok orası arkadaşlar ama yani T V Man'i ve T V Woman'ı, T V bebeği falan filan ararken kafam kalmadı gerçekten. Şakayla karışık biz kaybolacaktık lanet ormanda. Bu sefer onlar bizi arayacaktı. Gerçekten. Neyse en azından arabaya kadar geldik dostlarım. Hani arabadayız da... Araba kilitliydi oğlum, bunlar içeri mi oturdu acaba? Etrafında gözükmüyorlar. <laughs> Etrafında gözükmüyorlar, içerideler herhalde. Neyse. Çok uzaklaşmışız arkadaşlar. Gerçekten kıpkırmızı oldum. Çok fazla yürüdük ama en sonunda tamam en azından arabayı bulduk. T V Man'i de bulduk, T V Bebeği de bulduk, T V Woman'ı da bulduk. Ama gerçekten çok yoruldum. Gerçekten uzun zamandır bu kadar video çekerken yorulmuyordum arkadaşlar. Şimdi geldik T V Man'le. T V Woman ve bebek nerede? Oğlum arabaya binmiş olamazlar ki.
Hayda.
Nerede ki bunlar?
Ne bileyim.
Bir yere mi gittiler? Çok da gecikmedik oğlum, aradıkları gibi geldik. Neyse binelim arayalım bakalım neredelermiş. Arkadaşlar şimdi arabaya bindik. Arabada ikimizden başka kimse yok. Şimdi T V Man'i bir arıyorum arkadaşlar. Bakalım açsın, neredeymiş bilmiyorum yani. İkisi de arabanın yanında izlemedim abi, ben mi yanlış hatırlıyorum yani. Of, açsınlar bakayım, video devam ederiz. Allah abi ne soğuk ya.
Dondum ya.
Vallahi ben de dondum, ellerim dondu ya. Açmayacak herhalde.
Bebe bir şey mi oldu ki?
Oğlum geldik dedi ya, arabadayız dediler ya.
Tam da belki sağlığı kötüdür.
Bilmiyorum, açmıyorlar. T V Woman'ı arayayım.
Hastaneye mi falan mı?
Bir dakika, T V Woman'ı arıyorum şu anda. O da ikisi de çalıyor, tamam yani. <laughs> Telefonun yanında herhalde arkadaşlar, bir dakika. Açmıyor ikisi de. Allah Allah. E dediğin gibi bir şeyse bebeği hastaneye falan götürmüş olabilirler mi?
Olabilir.
Gidelim mi o zaman biz? Ormanda durmanın anlamı yok. İkisi de yani hiçbiri burada yok arkadaşlar. Biz bulduk. İkisi de arabanın yanındayız dedi. Arabaya geldik.
Yoklar. O zaman biz gidelim abi. Zaten soğuk oldu. Gidelim yani. Ne diyorsun? Ben düşünemiyorum abi şu an sağlık. Gerçekten kafam yordu.
Bence de gidelim artık.
Dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu şekilde video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın. üç tane de farklı video çıktı. Hangisini izlemezseniz tıklayın, onları izlemeye devam edin dostlarım. Şimdilik biz gidiyoruz. Donduk. Eve gideceğiz artık. Hoşçakalın. T V Man'le T V veya T V bebeğe bir şey olmamıştır diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yani hepsinin durumu iyidir. Çünkü hepsini gördük. Videoda gördük. Bir tek T V bebeği göremedik. Onu da bulmuşlar zaten. Yani en azından bize öyle söylediler. Neyse şimdilik biz gidiyoruz dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlarım. Bay bay.